Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Menderes Tekstil Sanayi ve Ticaret AŞ biliyorsunuz dün müydü? İki gün önce yaptığımız Tan Elektrik ve Akça Enerji'nin geri kalan paylarını satın almak için, yani devrini almak için bir girişimde bulunmuştu. Bugün yaptıkları açıklama var. O da yapılan açıklama güncelleme mi? Güncelleme arkadaşlar, bilginiz olsun. Bağlı ortaklarımızdan Akça Enerji Üretim Oto Prodüktör Grubu AŞ ve Tan Elektrik Üretim AŞ'nin diğer ortaklarındaki paylarının tamamının satın alınması ile ilgili Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu mevzuatı gereğince alınması gereken pay devir onayı için Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu'na başvuru yapılmıştır. Yani demek ki anlaşmaya varmışlar ve Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu'ndan onay geldikten sonra, devir onayı geldikten sonra Menderes Tekstil, Akça Enerji ve Tan Elektrik'in paylarının tamamına sahip olacaklar. Bilginiz olsun arkadaşlar. Menderes Tekstil için de hayırlı olsun. Kamu aydınlatma platformunda daha detaylı olarak inceleyebilirsiniz ve şayet böyle videolarında gelmesini isterseniz kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.